Evet, Lossnice takımıyla beraberiz. Harika bir galibiyet. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle karşı takımın ayağına sağlık. Güzel maç oldu. ikide iki yaptık. Yolumuza kayıpsız devam ediyoruz. İnşallah böyle galibiyetlerle yolumuza devam etmek istiyoruz. Berkant yeni transferimiz, bu da ilk maçına çıktı bugün. Onun da ayağına sağlık. Burak kaptanımız askere gidiyor. Onun da son maç oldu. Kardeşimize de hayırlı tezkerler diliyoruz. Benim diyeceklerim bu kadar. Karşı takımda tekrardan ayağına sağlık hepsinin.
Evet Burak, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Evet. E, evet gençler iyi oynadı. E, elinden gelen mücadele yaptılar. Evet, biz biraz e, maça baskın oynadık. Ağırlığımızı koyduk. Galibiyeti almayı bildik. Hak ettik galibiyeti. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Güzel, rahat bir maçtı. E, rakip takıma da buradan te- e, teşekkür ediyorum. Centilmence bir maç oldu. Rakipbul e, camiasına da teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyon için. ikide iki yaptık. Yolumuza devam ediyoruz kayıpsız bir şekilde. E, namağlupta devam etmeyi düşünüyoruz inşallah. Hayırlısıyla şampiyon olarak çıkmayı düşünüyoruz playoff'lara. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. Başarınız devamını diliyorum.
Güzel, güzel bir maçtı. İlk maçımdı. Güzel bir galibiyet aldık.
Evet Berkan.
Karşı takımın eline ayağına sağlık. Onlar da güzel mücadele ettiler. Kaptana tekrardan hayırlı tezkerler diliyorum.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.